Oo, biz birazcık evde yaramazlıklar yapıyoruz. Bardaklar, pimpon topları, raketlerimiz, masa tenisi oynamaya çalışırken bardakların içinde topu bulmacalar oynadık. Ondan sonra topları havaya atıp bardaklarla yakalamacalar oynadık.
Bak bak.
Sonra aklıma bir şey geldi. Bizim küçüklüğümüzde biz neler yapardık? Bardaklara böyle ipler takardık.
Baba.
Sonra uzaklaşıp
Öyle vardı.
telefonculuk oynardık. Hatırlıyorum ama hiç işe yaramamıştı açıkçası. Hiç duymazdım. Bakalım bu sefer Uzay'la birlikte deneyeceğiz. Olacak mı?
Anne.
Bardağımızı deliyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak şöyle bir oyun var.
Nasıl bir oyunmuş?
Bardakları öyle şu
Böyle içine sokturtuyoruz.
en bak öyle şöyle yapıyoruz.
Şöyle bastırabilirsiniz plastik bardak.
Şöyle yapıyoruz.
Heh, çıktı. Şuradan da içinden de düğüm atın.
Şöyle.
Nasıl anneciğim?
Bardakları öyle yumultuyoruz. Öyle şöyle yapıyoruz. Sonra hangimiz daha çok onları düzeltirse o kazanır.
Evet, o da değişik bir oyunmuş. Evet, iki tane bardağımızı da taktık. Uzay, şimdi sen bir tanesini al. Al eline bunu. Bizim ileride kuşumuz ve boncuğumuz var, hamsterımız. Oraya kadar git bakalım. Yavaş yavaş git de aniden çektiğinde kopmasın. Git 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 git. Yavaş yavaş git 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 git. Dur. Evet, bir ucu bende. Bir ucu Uzay'da.
Ben.
Kulağına da yap. Uzaycığım, seni çok seviyorum. Duyabildin mi bardaktan?
Evet.
Ne dedim ben?
Siz
Heh.
seni çok seviyorum.
Evet, şimdi sen konuş, ben dinliyorum.
Ben seni daha çok seviyorum.
İnanmıyorum, gerçekten işe yarıyor. Evet, çok güzel telefonlar yaptık. Harika oldu.
Merhaba.
Ama git git oraya git. Bardak titreşiyor, burada ses çıkıyor. Nasıl dinletsem size? Dur bekle. Heh, şimdi konuş.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
<laughs> Çok hoş. Çok iyiyiz anneciğim. Sen nasılsın? Uhu, hadi biz oyunumuza devam ediyoruz. Hoşça kalın.